Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Bugünkü oynayacağımız oyunun adı Ro Çeniz ve yanımda arkadaşım var. Kanalıma girip kanallar kısmından ona da abone olabilirsiniz. Oyunumuza başlayacağız. Bir merhaba diyebilir misin?
Merhaba arkadaşlar.
Neyse, başlayalım o zaman. Gel. Hadi. Hı. Şimdi bak, burada benim odam var. Sen de bir tane senin de odan olacak, yazacak. Heh, senin odan orası. Oraya git. Şimdi ilk önce ben bir tane canavar doğuracağım. Virüs alıp da bu canavarlara mesela denekler yapacağız. Nasıl, şimdi botumuz var. Botu tut.
Ahmet, bura nasıl açılıyor?
Kanka hemen sana göstereyim. Şöyle.
Gel bura.
Heh. Kanka boş elle tıkla oraya.
Ha, dur, açıldı, tamam. Tam açıldı.
Ama sadece sen açabiliyorsun. Botu tut da oradan. İplerle tut. Tamam mı?
Bir dakika. İplerle botu tutma.
Ha, botu tut.
Tam bu. Tam dedim.
Tamam, gel şimdi. Virüs almayı öğreteceğim.
Geldim.
İlk başta hani böyle bir tane şey var ya, bir kısmında, birinci slotta. Bu var ya birinci slotta.
Tamam.
Gel şimdi.
Geldim.
Merkeze git. Merkeze git kanka. Merkeze gel benimle.
Merkez. Geldim.
Gel şimdi. Sürücüler mi? Sürücüler kısmına gel.
Geldim, buradayım.
Buradan buna bas. Tamam mı? Biraz bekle. Tamam, hareket edebileceksin. Sana bot gelmiş olacak. Bana geldi mi ki?
Bir dakika.
Biraz hareketsiz duracaksın. Geldi mi? Dur be.
Üstüne mi tıklıyoruz?
Kanka şimdi benimle gel. Benimle gel.
Bana gelmemiş olabilir ama.
Kanka benimle gel. Bende de öyle gözüküyor. Dur be. Oluşturma laboratuvarına gel. Bizim yere. Gel. Şimdi kendi odama gireceğim. İstersen sen de gel. Birlikte yapalım.
Dur, tamam geldim.
Bak şimdi. Şuraya geleceğim. Bot tuttu benim. Bak şimdi. Birinci slotu aldım.
Şöyle yapıştırdım. Aha hayır, bot şey oldu. Kanka önümden çekil.
Aç kapıyı aç kapıyı. Ben burada kaldım.
Kanka önümden çekil sen, ha gel.
Kapıyı.
Kahve içeceğim.
Ben çıkıyorum buradan.
Kanka.
Burası çok kötü.
Kanka sen çık.
Aç aç kapı kapı. Ahmet kapıyı aç.
Sen kendi laboratuvarına git, kendi virüsünü şey yap.
Ah dur.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık dev bir robotumuz oldu.
Uykum geldi.
Bir botu tuttan bırakacağım. O saldırmaya çalışıyor bu kanka. Oo.
Bir dakika ben de botu çağırayım.
Kanka bu saldırmaya çalışıyor. Saldırmaya çalışıyor kanka.
Bir dakika burası benim. Ha bir dakika burası.
Hayır kanka, orası şu bak.
Dur tamam geldim.
Seninki şu. Kendi adındaki yere gireceksin. Kanka kapıyı açar mısın?
Tamam geldim.
Kapıyı açar mısın bir?
Açtım. Bir dakika.
Hayır benim bana. Burası senin yerin olduğu için.
Ha dur oraya mı açayım? Tamam.
Hı? Ama elim boşken açman lazım.
Açayım. Yani.
Bak şimdi. Bu tutmuşsun. Kanka gel birlikte çalışak. Tamam, arada sırada birbirimizin yerlerine uğrayak.
Tamam.
Vurdun mu?
Tamam. Dur bu bir dakika vurmadım. Ben vurayım.
Vur. Ben de kontrol edeceğim.
Vuruyorum.
Vur. Dur saplanmadı, saplanmadı.
Vurdum.
Sen kanka saplanmadı. Vur bir daha.
Vuruyorum.
Saplandı mı ben de bakacağım. Gelebilir miyim?
Gel.
Galiba saldırganlık virüsü gibi. Aa, vurmuşsun, tam canı biraz gitmiş. Gel. Hadi kanka kapıyı aç.
Tamam ne oldu şimdi?
Bak şimdi. Botu tuttan bırakacağım. Belki saldırganlığı bir şey olabilir. Ama burası...
Ahmet ben iğneyi almamış olabilirim.
Kanka o zaman sen tekrardan iğneyi al gösterdiğim yerlerden. Ben bunu kontrol edeceğim.
Tamam.
Aa, dur ben kaldım. Ben de kendi işlerimle uğraşayım ben de.
Açayım mı burada? Ben bir de kahve aldım. Kahvem dibinde kaldı ama ben kahvemi doldurup geliyorum.
Aa. Kanka çalışma odasından kahve alsan ben sana kahve aldıracağım. Çikolatalı.
Al gitsene.
Kanka.
Tamam. Efendim.
Hadi gel.
Bilmiyorum. Dur bir dakika şeyimi alayım. İğne.
İğneni al, ben de alacağım. Şuradan şuradan o şifa, o iyileştiriyor. Buradan al. Tıkla. Elin boş tıkla.
Elim boş mu tutayım?
Hı?
Tamam.
Ben şu an taktım. Bir benimkini bekle. Tamam benimki geldi, sen al. Kanka dur sıkıştım ha.
Heh.
Şimdi sen al.
Heh, dur bir dakika.
Bana mor geldi.
Aa, bir dakika ya. Heh, tamam bana da mor geldi.
Tamam gel.
İçi dolu şu anda. Geldim.
Şuradan açtım kapıyı. Oluşturma laboratuvarı. Kanka ben kendiminkine saplayacağım. Sen de kendininkine sapla.
Tamam.
Saplıyorum. Oh
Canavar.
sapla. Saplandı mı?
Bir dakika. Hemen.
Kanka benimki saplanmış.
Tamam ben. Bir dakika.
Patlamasın lütfen. Saldırganlım.
Yok dur.
Kanka sende ne oluyor şu an?
Benimki de.
Benimki saldırganlıktan çık.
Oldu benimki oldu.
Kanka benimki
Benimki görünmez oldu. Görünmez oldu. Bir gelsene buraya.
görünmez olmadı.
Benimki görünmez oldu gibi.
Bakayım.
Gel.
Ha, bakayım. Yo, görünmez olmamış.
Bilmiyorum böyle
Aa, görünmez olmuş biraz kanka. Saydam.
hayalet. Lan ne oluyor?
Kanka emiyor seni.
Oğlum ne oluyor?
Kanka seni emiyor.
Ne oluyor?
Kanka seni emiyor.
Ne oluyor?
Kanka.
Ne oluyor lan?
Kanka sen. Kanka dur bir. Seni emerek güç alıyor.
Oğlum kurtarın beni burada.
Çıkamıyorum buradan.
Gittim.
Kaldım. Kanka.
Kaldım ya.
Kanka reset çek. Hemen.
Dur çekiyorum.
Reset çekmezsen hemen burada kalacağım.
Çektim.
Çektin mi? Gel şimdi yanıma.
Çektim.
Kanka hemen gel.
Bir dakika. Bir şifa alayım.
Şifa mı?
Bir dakika. Kahvem dolu değil. Bir şeyi alayım bir ben.
Kanka benim de kahvem yok.
Şu dur ben de şuradan jeneratörden bir şey alayım.
Jeneratörden değil, çalışma odasından alıyorsun.
Çalışma odasını alayım. Bu geldi herhalde. Tamam. Ben bir kahvemi doldurup geleyim arkadaşlar.
Arkadaşlar biz burada sıkıştık. Ha, ben burada sıkıştım. Bekleyeceğiz. Kanka biraz hızlı ol. Benim kapım kendi şeyini aç. Kanka seninki nedense her şeyi emmeye başladı.
Nasıl? Bir dakika.
Seni emmişti.
Ya kahve şeyini nasıl şey yapıyoruz buradan?
Kanka sen beni getir. Elim boşken C'ye tıklayacağım veya beyaz olanda tıklayacağım.
Tamam bir dakika.
Sonra kahveyi alacağım.
Dur dur tamam. Dur.
Hadi kanka ben de buradan kaldım.
Dolu mu? Doldu.
Kahvesizlikten öleceğim.
Tamam ya. Dur hemen geliyorum geliyorum.
Kel misin sen?
Geldim.
Sadece sakalın var. Aç şurayı.
Oha, bu büyümüş lan.
Kanka o seni emiyor. Yaklaşma. Botu istersen öldürebilirsin.
Nasıl öldüreceğim bunu?
Kapıyı aç göstereyim.
Bir dakika dur.
Dur. Kanka orada botu imha et.
Serbest bırak.
Botu sal gibi bir şey olacak. Botu salarsan vakum çıkacak, onu alacak.
Ne oldu? Bir dakika.
Dur bir. Kanka.
Efendim.
İyi misin?
İyiyim.
Ben şuradan çalışma odasından kahve alacağım.
Bot şu anda git. Tamam. Ben bot gitti şu anda, ben
Tamam, kahvemi aldım.
botu oluştur.
Kanka kahvemi aldım.
Küçücük bir bot geldi.
Ne?
Küçücük bir bot geldi. Baksana şu bota. Yapıyorum. Yaptım.
Kanka ben şey de alacağım, virüs de alacağım.
Olmadı.
Tamam, belleği taktım. Mavi kanka, benim virüsüm mavi.
Virüs nereden alınıyor?
Kanka lobiye gel, merkeze. Sürücülere gel, tamam mı?
Geldim.
Gel. Şurada sürücüler olacak ha, kahve. Sürücüler olacak, oradan al. Şifa değil, şifa iyileştiriyor.
Bura.
Evet, oradan al. Virüs.
Heh, aldım.
Benim kahvem bitti.
Kahveye ihtiyacım var. Bir dakika.
Ne?
Kahve iç, kahveye ihtiyacım var.
Tamam.
Hı, tamam.
Ben şuradan kahve alacağım. C'ye bas. Kahveyi al. Ha, kahvemi aldım. Ama yarısı dolu.
Ahmet şu anda kırmızı bir ışık yanıyor ama bu.
Kanka o kırmızı ışık kırmızı virüs.
Ha, tamam.
Benim kahvem doldu. Şimdi laboratuvardan bunu deneyeceğim.
Dur, benim kahvem
Oo, kanka buraya dikenler salmış benim robot.
yok artık.
Ay kanka, hani sende o solungaçlı virüs vardı ya, seni emiyordu. İşte o virüs bende de var.
Evet. Ha.
Ben botu serbest bırakacağım.
Yeni bot çağıracağım. Bot oluştur. Şimdi seni tutacağım. Tamam mı? Botu tut.
Tamam, benim kahvem dolu.
Kanka senin yanına geleceğim.
Geliyorum ben.
Aha! Kanka ben koydum.
Efendim.
Noel Baba robotuna ben koydum iğneyi.
Bir dakika ben de şey yapayım ben.
Evet, koyulmuş iğne.
Heh, dur benimkine koydum.
Kanka.
Dur koydum koydum.
Kanka bu arada video dakikası 13 dakika olmuş, 14.
Efendim. Tamam. Bu bot çıldırdı.
Kanka birazdan bitiririz videoyu.
Tamam.
Kanka botu tutuyorum. Neden serbest bıraktın botu?
Bırakmadım ki.
Serbest bırak tuşuna basmışsın.
Bir dakika.
Dur ben sana bot oluşturayım.
Bir dakika. Sen oluştur.
Aa, sen yapabiliyorsun bu komutları. Kanka ben burada kilitli kaldım tekrardan.
Bir dakika. Şunu alayım. Bir dakika. Şu şeyi alayım. Virüsü alayım.
Kanka.
Biliyorum. Heh tamam. Aldım. Geliyorum hemen. Kahvem de dolu.
Kanka burada sıkışık kaldım tekrardan. Arkadaşlar burada sıkışık kaldım ben tekrardan. Gel gel ha gel.
Bir dakika bir sabit dursana. Sabit dur öyle açacağım.
Durdum.
Sabit dur be.
Heh.
Dur sabit.
Tamam.
Dur sabit dur. Ya sabit dur be.
Ay durdum. Hayır, bana saplayamıyorsun o iğneleri.
Ya neden ya?
Öyle bir şey yok. Olsaydı savaş açardım ben sana.
Neyse. Bot geldi.
Kanka ben botu tutayım.
Test.
Tut. Botu tut.
Tut dur iğne yaptım.
Kanka bütün emirleri sen verebiliyorsun.
Tut botu. Botu tut. Tam tuttum.
Kanka kapıyı açar mısın?
Ne oldu?
Kapıyı açar mısın?
Bunu mu? Ha, tutacağım mı?
Aha, virüs alıp geleceğim.
Ahmet bota bir şeyler oluyor. Bu nasıl bot? Ahmet çabuk ya, elektrikler kesildi burada.
Kanka ışıklar tuşuna basmışsındır.
Ahmet hayır.
Dur kanka geleceğim.
Bot patladı Ahmet.
Ne?
Botu patlattın.
Kanka botu patlatmadın. Bazı virüsler patlatabiliyor botları.
Üf, bot patladı.
Neyse. Kanka oluşturma laboratuvarına gel.
Tamam dur ben geldim.
Gel.
Geldim, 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 geldim.
Evet ha, bu videoluk şimdilik bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer bu tarz videolar için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.